Herkese selam, ben İsmail. Evet, uzun bir süre oldu. Yaklaşık 2-3 yıl gibi bir süre oldu ve değiştik artık, büyüdük birazcık da olsun. Bazı şeyleri artık açıklığa kavuşturma vakti geldi diye düşünüyorum. Şimdi şu Eray Özalp konusunu artık baştan sona bir şekilde anlatacağım. Çok kısa bir şekilde, çok tutmayacağım. Ve artık insanların benim neler yaşadığımı ve benim kimle ilgili video çektiğimi bir anlasınlar. Şöyle olayı bilip bilmeyenler için kısacası açıklıyorum. Ben 13 yaşındayken, şu an 17 yaşındayım. 13 yaşındayken gidip Eray Özalp diye bir arkadaşın videosuna şey yazdım. Mal bulan yazdım, tamam mı? Çünkü o videoda böyle saçma saçma hareketler yapıyordu. O zamanlar ben onları anlamıyordum. Hani mizah için yapıldıklarını, komiklik için yapıldıklarını anlamıyordum. O yüzden böyle salak salak şeyler yazmıştım. Neyse, o da beni kötü yorumları okuyorum diye bir video açmış. İşte kötü yorumları okuyup kanallarını ziyaret ediyorum. İşte konsept bu. Gelen kötü yorumları okuyor, sonra gidip kanallarındaki videoları seyrediyor, tamam mı? Benim kanalımda o zamanlar birisi bana mail attı. İşte Instagram'dan yazdı, YouTube yorumlarıma falan şey yazmıştı işte. Kanalın bilgileri elimde, işte e-postanı çalacağım. İşte şöyle böyle yapacağım falan filan. Ben de o zaman aslında YouTube kanalının gitmesine korkmadım. Yani ondan da korkuyordum. Çünkü bir emek vardı ortada. Ben o videoları 8 GB'lık yarım RAM'lik tabletle editliyordum. Ve saatlerimi alıyordu yani. Siktir boktan bir edit programında ben saatlerce uğraşıyordum. Editler bazen beni atıyordu program. İşte ne bileyim, bazen tabletim kapanıyordu, editlerim siliniyordu falan filan. Bayağı böyle zorlu şekilde ben onları editliyordum. Şu anda sıkıntı yok. Allah çok şükür bayağı bilgisayarım da var. İşte elimde istediğim imkan da var, cihazım da var, işte kameram falan da var. Video çekmeye başlayacağım zaten. Neyse, o konuya geliriz. Neyse, ben de böyle bir yorum aldığım için gittim YouTube'a şey videosu attım. Yani çocuğum lan daha. İşte hiçbir bok yiyemezsin diye bir video attım. Kanalda da var hatta o video zaten. Bu videoyu izledikten sonra o videoya gidin bakın. Zaten bu videoyu büyük ihtimalle bu videoyu değil pardon. O videoyu büyük ihtimalle zaten kanalı düzenlemeye başladığımda yani 20 Ekim gibi videoyu kaldırırım. Bazı videolar kaldırılacak kanaldan. İşte ben de öyle bir video paylaştım. Tam da onun üstüne denk geldi. Eray da böyle bir video çekince gitmiş benim o videomu seyretmiş. İzleyicilere de ben sanki o videoyu Eray için çekmişim zannettiler ve bana gelip deli gibi söylemeye başladılar. İşte sen kendinden kaç yaş büyük adama böyle şeyler demeye utanmıyor musun? İşte rezil herif falan filan. Ben de artık dayanamadım ve bir özür videosu çektim. Orada da işte hala olayı kışkırtmaya çalışanlarla birlikte ya bayağı böyle yazmışlar. İşte yok adam ederiz seni, işte böyle zorla adam ederiz. İşte adam oldu sonunda falan filan. Hatta benim o çektiğim özür videosunu Eray bile gördü. Yorum yazdı, sonra o yorumu sildi. Bilmiyorum neden yaptığını. Sıkıntı o değil. Yani kabul etti. Sıkıntı yok işte kardeşim falan filan yaptı. Sonra videoyu şeyini kaldırdı. Yorumunu kaldırdı. Neyse, konumuz o değil.
İşte ben de böyle bir video çekince açıklamak isteği bu açıklamada istek ya ben de böyle bir video çektim ve insanlara kendimi açıkladım ama anlamadılar. Ben de 30 Kasım'a da denk gelmişti. 30 Kasım'da bir video atıp YouTube'u burada, yani en azından bu kanalı bıraktım. Sonra ben bir YouTube kanalı açtım. Birazcık büyüdük. 90 bin abone falan geldim sanırım ben orada. Sonra o videoda işte ben onları korona dönemi zamanında çekiyordum. Sonra korona bitti, okullar açılacağı başladı, şey yaptı işte, duyuruldu. Benim ailemde bana çok fazla baskı kurdular. İşte sen bu YouTube'u bırakacaksın falan filan işte. Zaten o yüzden ben hasta bile oldum yani, çok ciddiyim bu arada. İşte sonra ben o kanalı da bıraktım ki bayağı da güzel izleniyordum, paramla kazanıyordum işte. Ha, cebime harçlık çıkıyordu en azından. Ondan emin, garantisini verebilirim. Ama benim anlamak istemediğim şey şu. Türk milleti en azından belirli bir yaş grubundaki insanlar, ya amına koyayım havalimanı yaptılar götümüzün dibine var ya. Dakikada 5 kere uçak geçiyor ya. Neyse. En azından şimdi benim inşallah sesimi güzel alabiliyorsunuzdur. Yani insanlar neden anlamadan, dinlemeden yorum yapıyorlar ben anlamıyorum. Ya ben zaten bir kere o yorumu yazmadan bir yıl önce falan atmışım o videoyu. Yani insan önce o videonun altına, hiçbir video, hiçbir bok yiyemezsin videosundan bahsediyorum bu arada. Hani Eray için söylediğimi zanneden insanlar için söylüyorum bunu. Hani insan ona bakmadan önce gider şey yapar. Hani bu video ne zaman atılmış, işte çocuk bunu niye yapmış ki ben yorumda da, videonun içinde de, açıklamada da bunu kendimde belirttim. Böyle böyle bir şey vardı, o yüzden bu videoyu çektim diye defalarca üstüne basa basa söyledim. Ama gene de kaos isteyenler, işte YouTube'da bazılarının küçük duruma düşmesini isteyen insanlar bunu şey yapmadılar, hani göz ardı ettiler ve deli gibi linçlemeye devam ettiler. Ben de böylelikle işte çok fazla bir baskı geldiği için üstüme YouTube kanalını bırakmıştım. İşte sonra kanal açtım, onu kapattım falan filan. Baya böyle bir geçti uzun süre aradan. Niye bu videoyu tekrar çekiyorum, böyle bir istek duydum yani. Ben normalde bu kanalı kaybetmiştim. Sonra baktım işte kurtarıcı e-postalardan falan ben bu kanalı kurtarabiliyorum. Lan kurtardım kanalı işte, videoları gördüm, aklıma geldi. Gittim Eray'ın videosunu seyrettim işte. Lan daha çocuğum orada ya, bak sesim bile yani çok çocuk ya. 12 yaşında 13 yaşında ben bir çocuğum orada ve ne kadar doğru böyle bir şey söylemeleri ben bilmiyorum. Özür dilerim, bakın bir daha söylüyorum. Özür dilerim, benden gene yaşça büyük bir insan. Ben böyle bir şey yazmamam gerekiyordu. Yani şimdiki aklım olsa yazar mıydım? Kesinlikle yazmazdım. Ha, beğenmediysem eğer videosunu dislike atar geçerdim. Birkaç kere de karşıma çıkıyorsa engellerdim kanalını. Daha da karşıma çıkmazdı. Ama o zamanlar çocuk olduğum için böyle yazmışım yani. Bunun bence çok da ciddiye alınacak bir tarafı yok. Aslında ciddiye alıp bana koca koca adamlar yazıyorsa bunlarda bir sıkıntı vardır. Neyse işte böyleydi. Ben kendimi açıkladığımı düşünüyorum. Ya umarım anlamışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin kendinize. Bu kanala videolar çekmeye devam edeceğim. Artık oyun olur, eğlence olur fark etmiyor benim için. Artık sadece eğlenmek için, zaman geçirmek için bu kanala videolar atacağım. Dikkat edin kendinize. Görüşürüz.